Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. RSI seviyesi çok düşük olduğundan dolayı her an yükselebilecek potansiyele sahip olan hisselerimizi tek tek inceliyoruz arkadaşlar. Ve bu video serimizde ne yapıyorduk? 600 adet hissemizi RSI seviyesine göre sıraya koyuyorduk. En düşükten incelemeye başlıyorduk. Beşiktaş'tan başlayacağız. Başlamadan yasal uyarımızı yapalım. Al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ekrandaki metnin tamamını okuduktan sonra videomuza devam edebilirsiniz. Evet, ilk hissemiz Beşiktaş dedik. Beşiktaş'ın grafiğini açtık. Beşiktaş'ın grafiği maalesef arkadaşlar halen en ufak bir düzelme emaresi göstermiyor. Ne zamandan beri göstermiyor? Çok uzunca bir zamandan beri göstermiyor arkadaşlar. Tepe noktamız kaç? Tepe noktamız 20'ler. Biz neredeyiz? 1,5'lardayız. Yani devasa bir uçurum var. Daha önce oluşturmuş olduğu zirve ile şu andaki seviyesi arasında. Hissemiz ne yapıyor arkadaşlar? Geçmişte sadece bir sene içerisinde 10-11 kat yükselebilme çapına sahip bir hisse. İşte geçmişte bu kadar çok yükseldiğinden dolayı onun ceremesini şimdi çekiyor Beşiktaş hissemiz. Bu hissemizin çok düşmüş olması bir avantaj sağlamıyor arkadaşlar. Daha da ne kadar düşeceği belli değil. Onu geçtik. Onun RSI seviyesi 15'miş. Şimdi 16.98 ile Sanfm Endüstri hissesinin grafiğini açıyoruz. Bundaki durum da çok vahimmiş. Son birkaç hafta içerisinde defalarca taban yapmış, taban açmış arkadaşlar. Güne tabanla merhaba demiş. Bu hissede de ciddi sıkıntılar mevcut. Özellikle 2 gün, 3 gün önce de bunu yapmış olması sıkıntının büyüklüğünü aşikar etmekte. Daha da düşeceği gibi duruyor. Ne kadar düşeceğinin bizim için bir önemi var mı? Yok. Çünkü arkadaşlar bizim sat sinyali veren hisseler videomuzu izleyen kişiler mesela bu hissemizde Nisan'ın 28'inde bir sat sinyali oluştuğunu o videomuz içerisinde görmüşlerdir ve umarız bu hisseden çıkış yapmışlardır diye ümit ediyoruz. Hemen ne yapalım? Bir diğer hissemize bakalım. Yani bu hissemizde bir fırsat yakın zamanda oluşacağını düşünmüyorum. Teknosa'ya geldik. Teknosa'da RSI seviyesi 17'lerdeymiş.
Düşüş hiç yeşil yakmadan devam ediyor. Gemileri yakmış, gözünü karartmış. 16,12'lere hatta 15 TL'ye kadar da düşme riski var arkadaşlar. En azından biz ne arıyoruz? Düşsün düşsün, düşüşünü yavaşlatsın, hatta en son durdursun. Durdurduktan sonra da 1-2 yeşil yaksın da bir fırsat doğabilir mi diye yakın takibi alalım istiyoruz. Ama Teknosa'da bu durum maalesef mevcut değil. Geçtik Vesbe'ye geldik. Vestel beyaz eşya hissemizdeki durum nedir? İşte düşüyor, çok güzel düşmüş. Arkasından bugün yine dünün dip noktasının altına düşmüş. Bu da düşüşünü sürdüreceğini gösteriyor. Ama bir yeşil yakmış, düşüşünü de yavaşlatmış. Bundan ne anlıyoruz? 8,38 seviyesine de hissemizin dokunup oradan tepki alıp yukarıya gitme ihtimali var arkadaşlar. Ama henüz bir al sinyali oluşmadı. Bu grafiğe göre söyleyecek olursak 9,28 seviyesinin üstünde kalın mum ile, kalın yeşil mum ile bir kapanış yapabilirse hissemiz, o zaman dönüş emaresi oluşmuş olacak. O zaman hisseye giriş yapmak daha mantıklı hale gelecek arkadaşlar. Şu anda çok düştüğü için hisseye giriş yapmak mantıklı değil. Döndüğü zaman yukarıya giriş yapmak daha mantıklı. Ama yaklaşmış gibi görünüyor. Sanki düşüşü yavaşlamış Vesbe hissemizin. Dyoboya'ya geldik. Dyoboya hissemizde maalesef iç açıcı bir durum halen yok. Hemen bunu da kapattık. Ozrdn ambalaja geldik. Bir caziplik var mı diye bakıyoruz. Hissemiz maalesef düşüşünü sürdürüyor. Dibin altında dip oluşturmaya devam ediyor. Son dönemin en dip seviyesinin de altına inmiş. Bundan dolayı hissemiz şu anki 7.30 seviyesinden 6,41 seviyesine de gidebilir arkadaşlar. Böyle bir riski de taşıyor Ozrdn ambalaj hissemiz. Dedik, kapattık. Vakko'ya geldik. Vakko'nun da RSI seviyesi 20'ymiş. Çok çok düşük bir seviye arkadaşlar bu seviyeler. 30 rakamına gelmiş olması da zaten hissemizin satış zamanı geldi manası oluşturabiliyor. Ama şu an baktığımız hisseler 30'un da altında bulunan hisseler görüyorsunuz. Bir dip oluşuyor. Son zamanların en dip seviyesi 58 virgül kaç? 28 ama şimdi 53,15'e de düşmüş. Daha da düşecek gibi görünüyor. Bakalım nereye kadar düşecek. Önemli olan bizim bu hisseden Hangi tarihte? Nisan'ın 16'sında çıkmış olmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Çıktıysanız problem yok. Tekrar giriş için al sinyali vermesini bekleyebilirsiniz. Al sinyalini nasıl göreceğiz, nasıl anlayacağız hocam diyenler için ne yapalım? Videolar sekmesine girin bizim kanalımızdaki. Günün fırsatları al sinyali verenler şeklinde bir video başlığı göreceksiniz. İşte bunun içerisinde o gün al sinyali veren hisseleri biz ne yapıyoruz? İnceliyoruz. Dedik ve hemen bir sonraki hissemize de geçelim. Trabzonspor var karşımızda. Bunun grafiği de iç açıcı mı değil ama son 4 günden beri hafif yatayda. Bugün daha da aşağıda bir dip seviyesi oluşturmuş. Düşüşü biraz yavaşlamış gibi görünüyor. Ama şu grafik gerçekten korkutucu bir grafik arkadaşlar. Artık buralardan tepki alıp yukarılara gitmesi gerekiyor. Ama işte Trabzon hissemizin bilançosu da çok iyi gelmedi. Ondan dolayı da daha aşağılara hissemiz gidebiliyor. Dedik, Turex'e geldik. Bu kadar yeterli mi? Bakıyoruz, 7 dakika olmuş. Birkaç hisse daha bakalım. Turex'in grafiğini açalım. 3, 6 taban yemiş. Ciddi bir şeyler olmuş mu? Ciddi bir şeyler olmasına çok da gerek yok arkadaşlar. Çünkü yukarıya doğru çıkarken zaten anormal bir durum yaşanmış. Sadece 57 günde 2 ay gibi bir sürede hissemiz %204 oranında yükselmiş. Bu abes durumun neticesi de aşağıya doğru tabanlarla sonuçlanmış. Ne anlıyoruz? Yukarıya çıkarken tahtacısının desteğiyle çıkmış. Aşağıya inerken de tahtacısının yüklü satışıyla aşağıya hissemiz inmiş. Bunu görebiliyoruz. Hissemiz daha da aşağılara düşebilir mi? Düşebilir. Bizim için önemli olan bu beyaz çizgimizin altına kırmızı mum çubuğumuzun kalın bir şekilde inmesi. O da Mayıs'ın 9'unu işaret ediyor. O tarihte çıkmış olmanız gerekiyormuş. Hocam o tarihte çıkmamız gerektiğini nasıl anlayacağız diyenler için dikkat, bu hisseler elinizde varsa satmanız gerekebilir başlıklı video serimizin o günkü videosunu izlediyseniz biz sizi uyarmışızdır arkadaşlar. O tarihte de çıkmadıysanız işte bu kadarlık düşüşten etkilenmemiş oluyorsunuz. Evet, kanalımıza abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Abone olan kişiler de katıl linkine tıklayıp üyelere özel videolar seviyemizi inceleyebilirler. Kendinize iyi bakın. Telegram hesabı olanlar da Telegram'dan bize ulaşabilirler. Orada da Borsa Treni adında bir grubumuz bulunmakta. Görüşmek üzere, hoşça kalın.